Bazı iddialar var.
Dakikalarda konuşacağız.
Şöyle, bu ekrana getirdiğimiz konuşma dünden aslında. Dün Beşiktaş Belediyesi'ne toplanılmıştı. Şu tarz iddialar da var. Eğer baskı artarsa bu yönde İmamoğlu adaylığını açıklayıp sadece mitingle değil erken seçim için sabah akşam bunun stratejisi geliştirilecek, uygulanacak CHP'de. Siyasi yasak gelirse de CHP belediye başkanlarının istifa edip sineyi millete döneceği bir olağanüstü strateji belirleneceği yönünde bazı dedikodular, konuşmalar, iddialar var. Ne kadar gerçekçi, nasıl bir yolu izler CHP sizce bu süreçte?
Yani şimdi bunların hepsi iddia tabii. Yani hem siyasi kulislerde konuşuluyor, hem medya kulislerinde konuşuluyor.
Hı hı.
İmamoğlu'nun artık bu süreci bir an önce sonlandırıp, nasıl olsa İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde CHP'nin gücü var. İmamoğlu istifa etse bile CHP'li bir belediye başkan vekili seçilecek ve onunla devam edecek İstanbul.
Hı hı.
İmamoğlu da partinin başına geçecek. Oradan erken seçimi zorlayacak. Sadece İstanbul değil, il il gezecek. İl il gezip erken seçimi zorlayacak mantığı da var. Tabii siyasi yasak gelirse CHP'nin başında kalabilir mi? Ne kadar kalır? Yargıtay'ın şeyine bağlı, tutumuna bağlı. Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı çünkü siyasi yasaklarda devreye giriyor. CHP'nin başında da kalmasına izin vermeyebilirler. Cumhurbaşkanı adayı olmasına da izin vermeyebilirler. Ama Ekrem İmamoğlu bu istinaf meselesinden önce ya da istinafta onaylansa bile Yargıtay süreci bitinceye kadar bu görevi sürdürebilir. Daha sonra işte eğer CHP'yi iktidara taşıyabilirse bu kanun değişikliğiyle, çünkü ne olmuştu geçmiş dönemde? Şimdiki Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a siyasi yasak vardı.
Evet.
Kim kaldırdı bu siyasi yasağı? CHP. Yani Sayın Cumhurbaşkanı bazı şeyleri unutuyor. Rakiplerine siyasi yasak gibi bazı böyle demokrasinin kılıcı kafalarında sallamasını uygun ve şık bulmuyorum. Çünkü İstanbul Belediye Başkanı iken siyasi yasak gelmişti. Hatta kısa bir sürede cezaevinde kalmıştı. Çıktı. Partisi iktidar oldu. Kendisi milletvekili seçilemedi. Ama ne oldu? Siyasi yasaktan dolayı seçilemedi. Deniz Baykal, rahmetli CHP Genel Başkanı, onunla buluştu. Siyasi yasağını kaldırdı. Bir milletvekili istifa ettirildi AKP'den. Cumhurbaşkanı gitti oradan aday oldu. Erken seçim yapıldı sade o ilde bir milletvekilliği için ve Cumhurbaşkanı milletvekili seçildi ve parlamentoya geldi. Partisinin başına geçti. Başbakan oldu.
Bu süreç işleyinceye kadar Abdullah Gül'dü mesela başbakan.
Evet.
Yani onun için geçmiş dönemde kendisine yapılan bu tarz bir iyilik denmez aslında, hak. Şimdi kendin için hak gördüğünü İmamoğlu için de hak görmen lazım. Yani bunlar şık ve doğru şeyler değil. Olmaması gereken şeyler.
Evet. Bir de açıklık getirmek için o konuya da kısaca değinelim. Bazı kanallarda bu tarz haberler de yapılıyor. Bu süreçte Beşiktaş özelinde Rıza Akpolat için Kemal Kılıçdaroğlu'nun Özgür Özel'i zamanında uyardığı yönünde haberler çıkmaya başladı. Birazcık CHP'nin içine nifak tohumu ekmek için de konuşulan bir konu olabilir. Gerçeklik payı nedir? Sizin bu konuda bir duyumunuz var mı? Evet.
Şimdi bu meseleyi tam bilmiyorum ama sonuç itibariyle 2019 yılında Rıza Akpolat'ı Beşiktaş Belediye Başkanı yapan güç şüphesiz şeydi, Kemal Kılıçdaroğlu'ydu. Demek ki bu 5 yıllık süreçte Rıza Akpolat'ı izlemiş, bazı şeyler duymuş ya da kendine gelmiş. O yüzden Özgür Özel'i uyardı diye bir şey var. Ama şu ana kadar Kemal Kılıçdaroğlu'nun böyle bir açıklaması yok.
Evet.
Ama insanı şüphelendiren şu, Kemal Bey'in bu konuda bir desteği de söz konusu değil. Benim yani sonuç itibariyle Rıza Akpolat suçlu mu suçsuz mu kimse bilmiyor. Yöntemi eleştiriyor herkes. Şey de yapabilirdi.
Evet. Çifte standart olarak bir eleştiri var sürece dair.
Tabii şey de yapılabilirdi. Yani Rıza Akpolat suçlu mu suçsuz mu bilmem ancak yöntem bu değildir. Bu yöntemi, bu çifte standardı eleştiriyorum diyebilirdi diye bir açıklamam oldu. Bu da yanlış anlaşıldı. Herkes bir şeyler yazıyor, çiziyor sosyal medyada. Benim söylediğim o. Yani 2019'da ben bunu göreve getirdim. 2024'e kadar görevde kaldı. Daha sonra yeniden seçildi. Kendisine kefil olup olmamak ayrı bir şey. Buna sonuçta böyle mahkemeler karar verecektir. Ancak gidip gece yarısı evinden alınmasını doğru bulmuyorum diye bile bir açıklaması olmaması işte bu senin sorduğun soruları gündeme getiriyor.
Evet.
Sosyal medyada, siyasi kulislerde, medya kulislerinde bunlar konuşuluyor. Kemal Bey neden buna destek vermiyor? Çünkü bazı şeyler yaptığını biliyor diye konuşanlar var. Ekrem İmamoğlu'nu da Özgür Özel'i de uyardığı, bunu yeniden aday yapmadın, yapmayın dediği de konuşulmaya başlandı.
Hı hı.
İşte Bir açıklama yapmayınca bu dedikodular ortaya çıkıyor bir. Ama Kemal Bey'in de biz bu zamana kadar ne Ekrem İmamoğlu'na ne Özgür Özel'e sakın bunu aday yapmayın diye bir açıklamasını da görmedik.
Evet. Bir de tabii şimdi İçişleri Bakanı Yardımcısının kardeşi serbest kalmasaydı, altın kaçakçılığı yapan MHP'li milletvekillerine hiçbir şey yapılmamış olmasaydı, bunun gibi bazı örnekler var. Bunlar yaşanmasaydı da bu sonuç olsaydı belki de bu kadar eleştirilmeyecekti.
Ya çifte standartı zaten her yerde görüyoruz. Senin de verdiğin iki tane örnek işte.
Evet.
Her yerde görüyoruz maalesef.